Böbrek.
Bana ihtiyacınız olduğunu duydum.
Gelin Sinan Bey, gelin. Şuna bir bakın. Mermiyi görüyor musunuz?
Karaciğerin yanında durmuş.
Evet. O bir tahrip edici.
Ne demek o?
Çok dikkatli ol demek. Bir şarapnel kadar keskindirler. Ve ufacık bir temas anında patlarlar. Askerdeyken öğrenmiştik.
Şanssızmış.
Çok dikkatli olun Sinan Bey.
Sanırım ona dokundum.
Dur. Durun. Sakın kıpırdamayın Sinan Bey. Sponge ver, sponge ver.
Çabuk, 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 çabuk.
Aspirasyona devam.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Hastanın göğsünde bir mermi patlattın.
Şarapnel her tarafa yayıldı.
Ne olduğunu anlamadım. Sen dedikten sonra dokunmadım.
Dur dediğimde durmalıydın.
Dokunmadım diyorum, anlamıyor musun? Ayrıca ben senin asistanın değilim. Benimle böyle konuşamazsın.
Asistanım değilsiniz ama görünen o ki ben sizden daha çok şey biliyorum. Özellikle de bu konuda.
Öyle mi?
Öyle. Mesela mermilerin içinde kimyasallar olduğunu biliyorum. Sizin de bilmeniz lazımdı.
Beyler, tamam. Sponge verin.
Bazen patlamayacağını, bazen de düşük bir sıcaklığın bile onu patlatabileceğini biliyorum mesela.
Sinan Bey kanamayı durdurmaya çalışıyordu. Kim olsa aynı şeyi yapar.
Aspire etmeye devam et. Sponge ver. Kanamayı durduramıyorum. O kadar çok fazla kan var ki.
Öyle olmayacak. Aspirasyon yetmiyor. Elle kanı boşaltmamız lazım.
Böbrek kap ver. Bu hastayı kurtarmamız lazım. Söz verdim. Kurtaracağız.
Hemşire hanım.
Buyurun.
Ne oldu? Niye çıkmadılar hala?
Endişe etmeyin. Bittiğinde zaten size haber verecek doktorlar.
Peki. Ali Asaf. Ne oldu?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Çok zorlu bir ameliyattı. Akciğerinde ve karaciğerinde oluşan hasarı giderdik.
İçeride bir mermi vardı ve kalbin yakında şarapnel parçaları vardı. Hepsini hallettik.
Dedikleri kadar var mısın doktor? Sana bir şey söyleyeceğim. Eğer bir gün oğlum olursa adını Ali Asaf koyacağım. Bunu hak ettin.
Ama
Ama
Bazı komplikasyonlar oluştu.
ne gibi?
Bak torun.